Seyircilerimiz de var ha. <laughs> Biraz heyecanlıyım. Heyecanlı olduğumu söyleyebilirim çünkü ilk defa çekim yaparken izleyicilerim de bulunuyor yanımda. <laughs> Urfa Haliliye Göbekli Köyü'nde bulunan Cudi Zeytini'nin yanına geldim. Burası Cudi Vadisi. Tepede yalnız başına bir anıt zeytin ağacı yer alıyor. Yıllara meydan okuyarak, asırlara meydan okuyarak bu ağacın yolunu pek çok insan bilmiyor. Söylenceye göre Hazreti Nuh döneminden kalma. Zaten ismi de oradan geliyor. Yoksa Cudi Vadi'nin Cudi Dağı'ndan ne kadar uzak olduğunu söylememe gerek var mı? Tescil yaşı bin üç yüz elli ama yöre insanının söylediğine göre bu yaş az kalıyor bu ağaca. iki bin, üç bin hatta dört bin bile söyleyen var.